Adamı Merve'de mi beklesek yine mi seni? Avuç açmış dua ediyor ümmete. Gençlerin alnını secdeden kaldırtma ya Rabbi. Bu gençlerin nefislerini ayartmaya çalışanlara sen fırsat verme ya Rabbi. Bu ümmeti Muhammed'in evlatlarını ümmeti Muhammed'e layık bir şekilde yetiştirebilecek bir kıvam bizlere nasip eyle. Burada nasıl toplanıp cem olmuşsa yarın ruzu mahşerde de Peygamber Efendimizin huzurunda cennette buluşmayı nasip eyle. Cemi alemlere çıkar ya Rabbi.
Yeşil Cami'den geldim. Allah yolunda namazımızı kıldım. Çenemizi okudum. Kur'an. Her gece, her sabah uykudan uyandığımız gibi camiye gittik. Tüm camiler birlikte olduğu için çok mutluyum.
Kur'an Nesli Platformu tarafından düzenlenen namaz etkinliğine katıldık. Diğer camilerden gelen arkadaşlarımızla tanıştık. Tarihi camileri gezdik. Feyzullah El Ensar Hazretleri'nin türbesini ziyaret ettik. Çok güzel bir programdı. Kur'an Nesli Platformu'na teşekkür ederiz. İnşallah bu etkinlikler devam eder.
Buraya gelen gençler evlerinde yatmak yerine sabah kalktılar, camiye gittiler. Allah onlardan razı olmuştur. Biz de onlardan razı olduk. Ben 8 Ağustos Camii'nden buraya geldim. Biz sabah kalktığımız zaman bazı gençleri görüyorduk. Mahallede arkadaşlarıyla top oynuyorlardı. Fakat bazı gençler vardı ki camiye gelip ders alıyorlardı. Bu da Allah-u Teala'nın en sevdiği gençlerdendi. Şu an buraya gelenlere de baktığımız zaman gerçekten Allah'ın sevdiği, istediği nesil yetişmiş durumda. Bu işi düzenleyen hocalarım başta olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Buraya geldikleri için arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. İnşallah gelecek sene yine devam ederler, camiye gelmeye devam ederler. Allah hepsinden razı olsun.
Yani günlerim çok iyi geçti. Evde yatmak yerine sabah gittim camide Kur'an okudum, dersime çalıştım. Ömer Hoca da çok iyi biri, yani dersleri de çalıştırıyor. Bol bol oku da diyordu. Yani günlerim çok iyi geçti.
Bu camiye geldim kışından beri. Biz burada Seyit Hava'ya gittik, gençlik merkezine gittik. Kahvaltı yaptık burada. Hocalarımız bize sabah ders veriyor. Sabah erkenden geliyorlar. Bizim için hep buraya geliyorlar.
Biz de bunu değerlendirmek için bu camiye geliyoruz.
Hoca Ömer hocamıza çok teşekkür ederiz. Ulu camileri gezdirdi bizi. Elif Ba kursu verdi bize. Kur'an kursu verdi bazılarımıza. Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar.
Öğrendik, yani güzel bir zaman geçirdik. Hocalarımız bizi eğlendirdi, teneffüslere çıktık. Yani onlar bizim için her şey yapıyor, biz onlar için her şey yaparız. Biz Allah'ın aslanıyız.
Bizi hani Kur'an okumaya teşekkür eden, Kur'an okumaya, Kur'an okuma sayesinde bizi konuşturan tüm hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Öğrencilerin iyiliği için yaptıkları etkinliklerden olsun, cami içi etkinliklerden olsun çok teşekkür ederiz. Tüm öğrencilerimden teşekkür ederiz.
Selam götürün Nebiye, ümmet onu çok özlemiş, bilin söyleyin Resul'e, ümmet onu çok özlemiş, bilin söyleyin Resul'e. Mahcup eyleme ya Rabbi. Namazımızda daim olanlardan eyle. Allah'ım bu gençlerimizi seviyoruz sen de sev.
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah, hayya alel-falah. Kad kâmetis-salah, kad kâmetis-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
الصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية إلهي وبعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Cami Hazreti Adem'den bugüne kadar iman eden herkes için çok önemlidir. Allah Adem babamızı yeryüzüne indirdikten sonra Adem babamız kendine ev yapmadı. Allah'ın talimatıyla nereye yaptı? Kabe'yi, Beytullah'ı yaptı. Peygamber Efendimiz son peygamberdir. Hicret etti, Mekke'den Medine'ye gitti. Kuba'ya vardıklarında cami yapıldı. Ondan Medine'ye vardı, kendi evinden kalacağı yerden önce cami yaptı. Niçin? Gel. Gençler, cami çok önemlidir. Müslümanları bir arada tutan, renkleri, ırkları, dilleri ne olursa olsun insanları, Müslümanları bir arada tutan yerdir. Onun için Allah ne diyordu? Camiyi ancak Allah'a ve ahiret gününe iman edenler tamir eder. Caminin tamiratı neyle oluyor? Peygamber Efendimiz şöyle diyor. Caminin tamiratı Müslümanların camiye gelmesiyle olur. Eğer Müslümanlar camiye gelse camiyi tamir etmiş olurlar. Eğer camiye gelmezlerse maalesef camiyi yıkmış olurlar. Peki camiyi kimler yıkar? Kafirler ve zalimler. Caminin yıkılması zalimlerin özelliğidir. Siz camiye gelerek camiyi ihya ediyorsunuz, tamir ediyorsunuz.
Herkes iyisin, herkes iyisin, çöpe atsın. Selamünaleyküm. Gelin çocuklar, gelin. Ha.
Allah el-Ensari Hazretleri'nin makamıdır. Burası İstanbul'da metfun bulunan Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin kardeşleridir. O sahabeler 1400 yıl önce İslam davası uğruna sizin bizim için ebedi hayatının kurtulması için ta buralara kadar geldiler.